Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Kuba Xboss marka motorumuzun genel bir temizliğini yaptık. Motoru zaten on beş gün öncesinde satın almıştım. Ee, yine video çekip sizlere tanıtmıştım. Sonrasında ee, bakalım kaç olmuş. üç yüz altmış üç kilometre olmuş. Ondan sonra üç yüz altmış beş hatta, pardon. Ee, hiç temizlememiştim bu kilometre aralığında. Bir kez de köye gidip geldim. Bayağı toz olmuştu her yeri. Ee, sonrasında bugün bir temizleyelim dedik kızımla beraber. Ee, ve arabada temizlik için kullandığım bazı malzemeleri kullandım. Ee, işte şöyle motor temizleyici. Bunu motora sıktım hani yağ kiri falan varsa akıtsın diye. Zaten sıfır motor olduğu için on beş günlük öyle bir kiri yoktu ama yine e, güzel oldu yani. sıfır iki formuna kavuştu. Ee, sonra çok amaçlı bir temizleyicim var. Ee, bununla motorun e, kaporta aksamını, selesini komple temizledim. Güzelce parlattı ve besledi. Ee, lastik parlatıcıyla da lastiklerimizi parlattık. Arabadan e, kalma bir alışkanlık. Sanki lastikler parlamayınca motor temizlenmedi gibi geliyor çünkü bana. Şimdi kızımla ee, bir antrenman yaptık. Size onu gösterelim bakalım. Elif Hanım, motorumuzu çalıştırabilir misiniz? Evet. Aferin kızıma. Çok az da gaz verebilirsin. Aferin kızıma. Büyüyünce sen de mi motosiklet kullanacaksın yoksa? Aferin sana güzel kızım. Hadi el salla bakalım. Bir sonraki videoyu da artık rodajı tamamladıktan sonra e, bakım yaptırırken çekeriz büyük ihtimalle.
Kapatayım mı?
Kapat bakalım babacığım. Aferin. Hadi el salla bitirelim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.